Herkese merhaba. Senaryo 1, soru 1. A şehrinden B şehrine 3, B şehrinden C şehrine 2 farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre Mert'in A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidilebileceğini bulunuz. Burada farklı iki deney var. Birinci deney A'dan B'ye gitme deneyi. Kaç farklı biçimde oluşur? A'dan B'ye 3 yol olduğuna göre birinci deney 3 farklı biçimde gerçekleşir. Yani M1 eşit 3. Benzer biçimde B'den C'ye 2 yol olduğuna göre ikinci deney iki farklı biçimde gerçekleşir. Bu iki deney peş peşe yapıldığına göre bu deneyin sonucu toplam T eşit M1 çarpı N2 farklı biçimde sonuçlanır. Saymanın temel ilkesi ya da çarpma kuralı ile sayma. Yani cevap 3 çarpı 2 6 bulunur. Sorunun cevabı 6'ymış. Gelelim ikinci soruya. <clears throat> Yan yana dizilmiş 8 sandalyeye 5 öğrencinin kaç farklı şekilde oturabileceğini bulunuz. Bu soru birkaç çeşit çözülebilir. Ama en kolayı önce 8 sandalyeden 5 tanesini seçme deneyini yapalım. 8 taneden 5 sandalyeyi seçelim rastgele. 8'in beşli alt kümeleri ya da kombinasyonları. İkinci deney çarpı 5 faktöriyel. Açarsak verilen ifadeyi 8 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. 5 faktöriyeller gitti. Sorunun cevabı 8 faktöriyel bölü 3 faktöriyel bulundu. Tabii diğer çeşit saymanın temel ilkesiyle de birinci öğrenci 8 çeşit oturur, ikinci 7 şeklinde gider. 8, 7, 6, 5, 4. O da bununla aynı olur. Gelelim üçüncü sorumuza. A kümesi A, B, C, D, E, F kümesinin 5 elemanın alt kümelerinin kaç tanesinde A ve D elemanı eleman olarak bulunur? Yani biz A kümesinden bir alt küme oluşturuyoruz. Diyoruz ki bu kümede A ve D kesinlikle olmak zorunda. Onlarla pazarlık yapmıyoruz. A ve D'yi tartışmasız biçimde seçmeden kümenin içine atıyoruz. Peki bunun 5 elemanlı olması için 3 tane daha elemana ihtiyacı var. Peki A ile D'nin artık seçilme şansı olmadığına göre geriye kalan 4 tanesinden 2 tanesini seçmem gerek. 4 tanesinden 3 tanesini seçmem gerek. 4'ün üçlü seçimi, kombinasyonu ya da alt kümeleri sayısı cevap 4'müş. Sorunun cevabı 4'müş.
Gelelim dördüncü sorumuza. <clears throat> Her iki zarın havaya atılması deneyinde üst düze gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı bulunuz. Bütün olasılık sorularının büyük bir bölümünde şu kuralı kullandığımızı hatırlayın. A'nın olasılığı, A olayının olasılığı PA eşit A'nın eleman sayısı bölü örneklem uzayın eleman sayısı SE. Bu da örneklem uzayın eleman sayısı 6 çarpı 6'dır. İki zar bir kere atılması ya da bir zarın iki kez atılması 6 çarpı 6. Peki toplamın 6 olması deneyi, A deneyi nelerden oluşur? Toplamın 6 olması deneyi 1, 5, 5, 1, 2, 4, 4, 2, bir tek kaldı 3, 3. Onun tersi zaten kendisi. O halde A'nın eleman sayısının 2, 4, 5 olduğunu görüyoruz ve sorunun cevabının 5 bölü 36 olduğunu bulmuş olduk. 5 bölü 36 sorunun cevabıymış. Ve gelelim 5. sorumuza. F eksi 3 açık 5 kapalı aralığından R'ye bir fonksiyon olmak üzere fx eşit 3x eksi 1 biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz. Bu bir doğrusal fonksiyon olduğundan ve eğimi pozitif olduğundan doğru orantılıdır. Yani küçük sayının görüntüsü küçük, büyük sayının görüntüsü büyüktür. Başka bir deyimle x sayısı en fazla artı 5, artı 5'ten küçük eşit ve eksi 3'ten büyük olmak zorundaymış. Her tarafı 3 ile çarpar 1 çıkarırsam eksi 10 küçük x 3x eksi 1 küçük eşit 14. O halde bu f fonksiyonunun görüntü kümesi soldan açık eksi 10, sağdan kapalı artı 14 aralığıymış. Sorumuzun cevabı buymuş. Ve gelelim Altıncı sorumuza. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşit x kare artı 1 ve gx eşit 3x eksi 1 biçimde veriliyor. Buna göre f artı g4 değerini bulunuz. F artı g4 demek f4 artı g4 demek. Yani f4 artı g4 demek. Fx fonksiyonunda x yerine 4 yazarsam 4 kere 4'ün 16, 1 daha 17. Demek şu 17'ymiş. Benzer biçimde G4 eşit 3 kere 4'ün 12, 1 çıktı 11'miş. 11 ile 17'nin toplamında 28 olduğunu görüyoruz ve sorunun cevabı 28'miş. <clears throat> Evet, gelelim diğer sorumuza. Senaryo 2, soru 1. Üstteki sorunun tamamen aynısı gibi duruyor. Ama burada bir de dönebileceğini soruyor herhalde. A şehrinden B şehrine 3, B şehrinden C şehrine iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Doğru. Buna göre Enes'in giderken kullandığı yolu dönerken kullanmamak şartıyla A'dan C'ye, C şehrine kaç farklı yoldan gidip dönebileceğini bulunuz. Önce gidişin yani gidiş sayısının N1 eşit 3 çarpı 2 olduğunu demin bulmuştuk çarpma kuralında. Şimdi dönüşüne bakalım. N2 diyor ki gittiği yolu bir daha kullanmayacak diyor. Farz edelim ki şu yoldan gitsin Enes. Gittiği yolu kullanmayacak demek şuradaki 3 tane köprü düşünün. Bu köprülerden biri yıkıldı bu. Bu da yıkıldı. Bunlardan geçmek yok. O halde şimdi geriye doğru dönerken C'den B'ye bir farklı biçimde gider. B'den A'ya iki farklı 1 çarpı 2. 1 çarpı 2 eşit 2. O halde toplam N1 çarpı N2 6 çarpı 2 yani sorumuzun cevabı 12 bulunur. Ve gelelim ikinci sorumuza.
Malatya kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli kaç farklı kelime yazılabileceğini bulunuz diyor. Şimdi Malatya'da 7 tane harf var. Biz de burada 7 tane harflik bir yerimiz var. Şuraya diyelim ki şu 7 taneye dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öncelikle bu 7 taneden tekrar etmeyenlere, bak A 3 kere tekrar ediyor. A'ları attık, geriye 4 tane kaldı. Öncelikle 7 taneden 4 tanesini seçtik. 7 taneden 4 tanesini seçtik. İşte seçtiklerimiz şunlar olsun farz edelim ki. 1, 2, 3, 4. 7 taneden 4 tanesini seçtik. Bunlar farklı olduğundan bu 4 taneyi bu seçtiğimiz yerlere yerleştirelim. Çarpı 4 faktöriyel. Peki geriye 3 tane A kaldı. 3 tane de yerimiz var. Bunlar farklı olmadığından bunlar 3'ü 3 tane yere bir farklı biçimde yerleştirilir. O halde sorunun cevabı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel bölü 7 eksi 4 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. 4 faktöriyeller gitti. 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Kitaplarda bunun formüle edildiğini <clears throat> biliyorsunuzdur. Nasıl? N tane eleman hepsi farklı ise n faktöriyel çeşit sıralanır. Saymanın temel ilkesinde. Ama bunlardan N1, N2, NK tanesi tekrar ediyorsa, yani bir tanesi N bir kere tekrar ediyorsa N1 faktöriyel çarpı N2 faktöriyel, daha ne kadar tekrar eden varsa onları faktöriyellerine bölüyoruz. Zaten bu formülün ispatı da buradan gelir. Sorumuzun cevabı 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyelmiş. Onu daha açık biçimde yazmak mümkün ama genelde sınavlarda bu şekilde bırakılır, verilir, istenir. Ve gelelim <clears throat> üçüncü soruya. A eşit A, B, C, D, E, F kümesinin 5 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A ve D eleman olarak bulunur? Demin çözdüğümüz senaryo bizdeki sorunun tamamen aynısı. Yani A ve D'yi seçtik. Geriye kalan 4 taneden de 3 tanesini bu ikisinin yanına seçersek 4 olur cevabı. Bunun aynısı olduğu için fazla önem vermedik. Ve gelelim dördüncü soruya.
5x eksi 3 5. kuvvet ifadesinin katsayılar toplamını bulunuz. Bunu bir polinom olarak görürsek buna px diyelim bu polinoma. Bu tabi 5. dereceden bir polinom. Bir polinomunun tüm katsayılar toplamı P1'dir. Bir polinomun tüm katsayılar toplamı P1'dir. X yerine 1 yazarsam 5 kere 1'in 5 eksi 3'ün 5. kuvveti. 5'ten 3 çıktı 2, 2 üzeri 5 32. 2 üzeri 5 yani sorunun cevabı 32'ymiş. Arkadaşlar bilerek ya da bilmeyerek bunu böyle hazırlamış. Bu binom açılımında tüm binom katsayıları toplamı da 2 üzeri 5 eder. Yani açılımdaki tüm binom katsayıları ya da binom formülündeki ilgili satırdaki sayıların toplamı kaçtır deseydi cevap gene 32 idi. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyleymiş. Hilesiz iki zarın havaya atılması deneyinde üst yüzeye gelen sayıların toplamının çift sayı olma olasılığını bulunuz. Üstte yaptığımız bir senaryo 1'deki soruya çok benziyor ama biraz farkı var galiba. Gene aynı şeyi yapıyorum. A olayının olasılığı eşit A'nın eleman sayısı bölü örneklem uzayın eleman sayısı yani SE. SE'nin 6 çarpı 6 olduğunu söylemiştik. Bir çift zar atılma deneyinde ya da bir zarın iki kez atılma deneyinde örneklem uzay 36 eleman demiş. Peki şimdi kaç tanesi çift sayıdır bu 36'dan? Bazen çift sayıları saymak daha kolaydır. Bazen tek sayıları saymak daha kolay. Şimdi bana göre A'nın eleman sayısını şöyle daha kolay buluruz. Tüm örneklem uzay 36'dır. 36'dan tek sayıların toplamı tek olan sayıların çıkarılması bizim sonucumuzu verir. Peki çift sayı olmayan yani toplamı tek olması için iki sayının toplamının tek olması için ne olması gerekir? Birisi çift, birisi tek. Bir zarda, birinci zarda 3 tane tek var. 3 çeşit seçilir. İkinci zarda da 3 çeşit çift var. 3 çeşit seçilir. Bir de bunların tersleri var ve hepsinin de tersi var. Onun için çarpı 2. O halde 36 eksi 18 18. Sorunun cevabı da 18 bölü 36 ya da 1 bölü 2. Bu birkaç çeşit daha çözülebilir. Hiç işlem yapmadan şöyle diyebiliriz. Bu sorudaki teklikle çiftlik denk olduğundan üstte gelen sayıların toplamı ya tektir ya çifttir ve birbirine denktir. Burada bir ikilem var, o halde çift gelme olasılığı da 1 bölü 2'dir. Tek gelme olasılığı da 1 bölü 2'dir şeklinde de ifade edebiliriz. Yahut da üçüncü yol, tek tek bakarız. Çift toplam olan, 2, toplamı 2 olan, toplamı 4 olan, 6 olan hepsini bulur. Hepsini topladığımız zaman gene 18 olduğunu görürüz. Ve gelelim 6. ve son sorumuza. Senaryo 2, soru 6, son soru. Bakalım ne diyor? F eksi 3, 5'ten R'ye fonksiyon olmak üzere f biçiminde veriliyor. Buna göre grafik fonksiyonun görüntü kümesini bulun. Üstte yaptığımız sorunun tamamen aynısı ama usulen ben gene hemen aynı şeyleri yapıyoruz ama x eksi 3 ile x eksi 3 ile 5 arasında değişiyorsa her tarafı 3 ile çarpıp 1 çıkarırsam eksi 10 küçüktür 3x eksi 1 küçük eşit 14 ve bunun görüntü kümesinin soldan açık eksi 10, sağdan kapalı artı 14 aralığı olduğu görülür. Yeni bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.